Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte futbol oynayacağız. Ben Beşiktaş'ım. Rakibim Güney Kore herhalde. İşte Kore. Kadro ilk 11 işte. Ramos, Pepe. Kaleye de şey alak ya. Alisson gel. Arkadaşlar bu daha iyi de. Alisson daha iyi. Her ihtimale karşı. Nereye gidiyorsun lan sen? He? İşte abone olun. Pepe. Eskiden Beşiktaş'taydı be. Messi. Vincent Aboubakar. Aboubakar korner. <coughs> Uzaktan şutu değerlendiremiyor Aboubakar. Bakalım kornerden ne olacak? Korner biraz zayıf arkadaşlar ben. Yani kullanman zor bak. Gündoğan. Koş. Koş lan. Vur gol. 1-0. Gol sevincine bak be. Plan kurun kurun anca plan kurursunuz. Arkadaşlar pozisyon ekranınıza geldi. Gol pozisyonu. Kore Cumhuriyeti işte. Yahu sinirlendiriyorsunuz ama. Ronaldo önüne bak la. Salak salak geziyor ya. Hadi kim? Ha gerçi bende de son var. Dur onu oyuna katayım. Son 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 gel adamım. Bir dakika kimden artacak? Bak. Neymar yerine son. Şimdilik değişiklik böyle. Bakar sen yerine de Mane. Tamam. Böyle. Şimdi ağlayacaksınız abi. Pasını ver Messi. Messi'ye vur. Kır Messi. Gol. Öyle mi gol sevinci yapar? Yapılır. İyi ama ha, gol sevinci de. Yani o kadar da iyi değil de. İdare eder.
Arkadaşlar kendileri yapıyor. Ronaldo vurdu mu kendi gol sevincini yapıyor. Yani biliyorsunuzdur. Suyu çekiyor. Cristiano ama zor arkadaşlar. Cristiano ile vurma. Yani gol biraz bunlar sürü gibi geliyorlar. Cristiano bakın. Ha yok, bu sefer çekmedi. Bazen çekiyor, bazen çekmiyor. Ama çekmesi şarttı. Direkten top ağlara gitmiş. Kim? Hayır. Bir geçemedi. Arkadaşlar çalım atmayı öğreteceğim. Bakın. Evet arkadaşlar, videom bu kadar da 3-0 yendik.